Hanımlar beyler, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle T Y T Fen'de arkadaşlar çok az bir çalışmayla kimi konuları eleyerek hatta ve hiç test kitabı çözmeden nasıl on beş net yapabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Ben kendim yapmıştım ve buna arkadaşlar Mart'ın sonu Nisan'ın başında, yani sınava bir iki buçuk ay kala başlayarak başardım arkadaşlar. Bunu hani T Y T Fen temelimde yoktu yani, onu çalışmadan önce de iki üç net yapabiliyordum sadece. Yani oturdum baştan çalıştım. Sizlere de bunu nasıl yapabileceğinizi anlatacağım ama hani yirmi net yapmak isteyen arkadaşlar için de tavsiyeler vereceğim tabii ki, ama buradaki asıl amaç e, az konu çalışarak az emek vererek arkadaşlar on beş net yapabilmek. T Y T Fen aslında hiç de düşündüğünüz gibi zor değil arkadaşlar. Eşit ağırlıkçı, sözelci ve dilci arkadaşlarım için de bunu söylüyorum. E, T Y T Fen çok kolay arkadaşlar. A Y T Fen gibi değil. Hani kolay sorular soruluyor. Soru bankasında zorlasa bile, yani biz lise dokuz onda E, biz zorladılar belki sınavlarda, yazılılarda zor, zor sordular ama ösym e, arkadaşlar hiçbir şekilde bizi zorlamıyor. Kolay sorular soruyor ve yapabileceğiniz sorular soruyor. Yani şöyle söyleyeyim, ben o zaman on beş net yaptım. iki sene sonra geçen yıl yani tekrar girdim. iki bin yirmi yirmi ikide de girmiştim de yirmi ikide bir daha girdim arkadaşlar. Hani hiç fen bakmamışım aradan geçen iki senede. Yine on iki net mi on bir net mi ne öyle bir fen neti yaptım yani. Düşün, hiç bakmadım yani. En son iki sene önce bakmışım. Yine yaptım arkadaşlar yani on beşten sadece bir iki net düştüm. Ee, o yüzden kafanızda büyütmeyin arkadaşlar. Fen'e bence kesinlikle bakın çünkü oradan da bir en aşağı on net çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Günde sadece bir saatinizi, bir buçuk saatinizi belki ayırarak iki iki buçuk ay için söylüyorum. Ben öyle yapmıştım yani. Ee, peki ne yapacağız arkadaşlar bunlar için? Bazı konular var. Bunları çalışmasanız da olur çünkü çok fazla emek istiyor bunlar. Hani bu konuları bence ne yapın? Ben öyle yapmıştım ya arkadaşlar, en sona bırakın. Tamam, bu konuları bir aradan çıkarın. Ee, bunlara bir önce diğer konuları halledin. Ondan sonra çalışmak istiyorsanız yine bu konulara dönersiniz arkadaşlar. Bu konular hani kimisi çok soruluyor, kimisi ama az soruluyor. E ama çok zor konular, çok uğraştıran konular. Bu konular hangileri? Fizikte arkadaşlar optik ve elektrik. İkisinden de net soru geliyor bu arada. Onu size söyleyeyim ama çok zor ya. Ben yüz on sekiz soru işaretlemiştim. yüz sekiz netim gelmişti. İki başımda bu optikle e, elektrik sorusuydu arkadaşlar. Yapamadım ya. Yapamıyorum abi. O çok zor bir konu hani. Çok uzun uğraşlar gerektiriyor. Diğer konuları hallettikten sonra bence buna dönün. Bakmak istiyorsanız da. Yani ben yine baktım, yine yapamadım. E, onun dışında kimyada mol konusu arkadaşlar. Mol konusunu ve kimyasal hesaplamaları biraz da sonraya bırakabilirsiniz. Biyolojide ise arkadaşlar canlıların sınıflandırılması biraz daha uzun sürüyor arkadaşlar ve daha hani çok fazla detay var işin içinde. Bu konuları en son bırakıp en son çalışmanızı tavsiye ederim çalışacaksınız da eğer arkadaşlar. E, Ondan sonra gelelim nasıl çalışacağız kitap çözmeden. Arkadaşlar hepsi için YouTube kanalı belirleyin. Ben YouTube kanalları için öneri listesi yapmıştım arkadaşlar. Buradan çalışacağız. T Y T kimya ile başlayalım size. Ben hem nasıl çalışacağınızı hem de arkadaşlar bunlar için hoca önereceğim, şey önereceğim. Arkadaşlar T Y T kimyada Ferrum hocamızı, Yakup hocamızı takip edebilir misiniz? Takip edebilirsiniz. Arkadaşlar T Y T kimya adına Ferrum hocamızı, Yakup hocamızı takip edebilirsiniz. Kanalı çalınmıştı, geri aldı. Ferrum hocanın arkadaşlar videolarını açın izleyin. Hatta e, branş denemesi de var arkadaşlar. Branş denemesini açıp alıp çözebilirsiniz. E, öneririm. E, bunu Orbital zaten çok bilindik bir yayın. E, Orbital alıp çözün arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Peki diğer kimya ve biyoloji için de onlarda ne yapabiliriz arkadaşlar? Kimyada e, dediğim gibi Ferrum hocamızı. Biyolojide arkadaşlar e, kimi dinleyebilirsiniz? Daha kolay olabilecek. Ben hocalara geldikten bakmıştım. Fizikte ise arkadaşlar V I P fizikten dinleyebilirsiniz. Çok detaya girmeyin sakın. Derinlere girmeden arkadaşlar biz yüzeysel bilgileri alıp çıkacağız. Çok derine inmenize asla gerek yok arkadaşlar. O kadar detay bilmeden çok rahat on beş on altı nette yapabilirsiniz. E, arkadaşlar YouTube videosu izlerken ufak bir not çıkarmanızı istiyorum sizden. Not çıkardıktan sonra arkadaşlar kitap çözmen direkt bu branş denemelerini aldıktan sonra arkadaşlar çalışacaksınız. Ben ne yapardım peki arkadaşlar? Benim de böyle denemem vardı. Alırdım arkadaşlar, buradaki denemelerden günlük çözerdim. Soruların çözümlerini öğrenirdim. Tamam mı arkadaşlar? Ya burada yapamadıkça video çözümlerini izlerdim. Nasıl yapıldığını öğrenirdim. Çünkü arkadaşlar hep aynı sorular geliyor aslında. T Y T fen deneme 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 çöze çöze arkadaşlar bütün soru tiplerini öğrendim. Ya soru tiplerini öğreniyordum aslında. Üzerlerine not alıyordum. Bunları sürekli açıp okuyordum arkadaşlar. Her denemeye oturduğumda öncesinde bir önceki denemelere bakıyordum ki e, fen bilgilerim pekişsin diye arkadaşlar. Ne yapacaksınız yani? YouTube'dan hoca bulacaksınız arkadaşlar. Dediğim konuları sona bırakıp çalışmanızı öneriyorum. Not alıp çalışacaksınız arkadaşlar. Her gün işte dediğim gibi bir buçuk saat video izleyebilirsiniz. Videolarınız bittikten sonra arkadaşlar branş denemeleri çözmeye başlıyorsunuz. Eğer sürekli aynı konuda takılıyorsanız da o konuyla ilgili bir yaprak test çözebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar bir kaynak daha var bakmanız gereken. O da arkadaşlar M E B. Milli Eğitim'in dokuz ve onuncu sınıf kitaplarındaki fizik, kimya, biyoloji kısımlarını okumanızı tavsiye ederim. Ben hepsini iki kere okudum. Burada direkt M E B'in kazanımlar üzerinden gidiyor. M E B bunu da çok güzel bir şekilde anlatıyor. Yani işlem işlem hiç kalabalık yok. Direkt arkadaşlar konuyu anlamanıza yönelik bir şekilde anlatmış M E B kitaplarını. M E B kitaplarınızı kullanmanızı tavsiye ederim. Ne yapacağız yani? M E B kitaplarını okuyacağız. YouTube'dan dediğim hocalardan izleyeceğiz arkadaşlar. Çok derine inmeyeceğiz ve branş denemeleriyle ilerleyeceğiz. Bu şekilde yaparsınız arkadaşlar. T Y T Fen'de on beş neti çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yani eşit ağırlıkçı ol, sözelci ol, dilci ol, hiç fark, sayısalcı ol ya da hiç fark etmez. Sadece arkadaşlar iki buçuk ayda dediğim gibi halletmiştim ben. Sizler de aynı şekilde halledebilirsiniz arkadaşlar. Farklı sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.